Merhaba arkadaşlar. Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu harika, çok şık bir yelek modeli, şal modeli. İsterseniz yazlık hırka da yapabilirsiniz. Harika bir model, e, motif çalışması olacak. Birlikte bu modeli yapalım isterseniz. Şimdi modelin yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle e, iplerim Alize Angora Gold. E, ben bir de e, Alize'nin batik ipini kullandım. Renk numarasını da açıklamalar bölümüne bırakırım arkadaşlar. Şimdi siyah ipimi alıyorum ve e, yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Başladığımız zincirimin başlama noktasına sık iğne ile ekledim. bir, iki, üç, üç zincir çektim ve tığımı bir defa doladım. Şimdi ikili trabzanlar yapacağız. Bunun içine şöyle araya bir zincir çekeceğiz. İkili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. İkili trabzan, araya bir zincir. Bu şekilde yuvamızın içine on altı tane trabzanları dolduralım arkadaşlar. Zincirle birlikte saydık, sayıyorum. iki, üç, dört, beşinci trabzanım oldu. altı, bir zincir. yedi. Araya zincir çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. iki, iyice sayalım ki yanlış olmasın arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on altı. Evet, bir zincir çektim. Şu başladığım zincirin tepe noktasına batıyorum ve buraya kaydırarak ekleyip ipimi burada kopartıyorum. İpimizi burada kestik arkadaşlar. Şöyle bir göbek oluşturduk. Şimdi batik ipimizi alıyoruz. İpimizi bir ilmek oluşturuyorum. Buradan bir zincir çektiğimiz herhangi bir boşluğun içine girdim. Ve aynı boşluğa bir sık iğne daha yaptım. Şimdi diğer bir zincirlik bölüme batıyorum. Bir, iki tane sık iğne. Diğer bir zincirlik bölüme girdim. Bir sık iğne, iki sık iğne. Diğer bir zincirlik bölüme girdim. Bir sık iğne yaptım. Hemen yanına bir sık iğne daha yaptım. Böyle e, boşluklarımıza iki, ikişer sık iğne yaparak devam edelim. Her boşluğumuzun arasına girip iki tane sık iğne yapıyoruz. Tığım, e, tığ numaramı merak ederseniz tığ numaram bir nokta yetmiş, bir nokta yetmiş beş. Şimdi sıra sonuma geldim. Burada başladığım sık iğnenin tepesine kaydırarak ekledim. Burada zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektim. Tığıma doladım. Burada kaydırdığımız ipleri buradan keselim görüntü açısından. Şöyle elimize dolaşmasın. Şuradaki ipimizi de keselim. Onları kaydırdık aradan. Şimdi bir zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanımdaki e, aralara iki sık iğne yapmıştık ya, onun tam şu arasına batıyorum.
Ve buraya ikili trabzan yaptım. Yine tekrar aynı noktaya batıyorum. İkili trabzan. Buraya yedi tane ikili trabzan yapacağız. Hep aynı noktaya batarak. üç, dört, beş, altı ve yedinciyi yaptım. Şimdi yedi tane yaptıktan sonra bu iki sık iğne yaptığımız boşluğun e, diğer e, iki sık iğnelik boşluğa geçişin arasındaki şuraya yine batıyorum. Sık iğne ile bunu buraya sabitliyorum. Tığımın başını doladım ve buradaki araya yine tekrardan ikili trabzanlarla yedi tane aynı noktaya yedi tane ikili trabzan yapıyorum. yedi. Şimdi buradaki araya hemen bunu bağlıyorum sık iğne ile. Şimdi tekrardan tığımı doladım ve buradaki hemen araya batıp ikili trabzan yedi tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra hemen önümdeki şu boşluğa bunu bağlıyorum. Bu şekilde tüm e, boşluklarımızı, bu çiçeklerimizin yapraklarını yapalım sıra sonuna kadar. Son yaprağımı yaptım. Hemen burada başladığım sık iğneye batarak bunu buraya ekledim ve bir zincir çekerek ipimi burada kopartacağım. Yapraklarımız sekiz tane olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi siyah renk ipimizi alalım.
İpime bir ilmek düğüm oluşturdum ve buradan bu yaprağımızın şöyle tam tepesine gelecek şekilde buradan batıyorum. Aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şimdi trabzan tepelerine tek tek sık iğne yaparak ilerliyorum. Şöyle trabzan tepelerine sık iğne yaptım. Bu araya geldim. Şimdi burada arada hemen şu bölümün hemen şu araya batıyorum ve ilmeği uzatarak buraya da bir böyle uzatarak sık iğne yaptım. Şimdi yine tek tek trabzanlarımın üzerindeki sık iğneleri yapıyorum. yedi tane sık iğne oluyor. Burada hemen alta batıyorum, ilmeğimi çektiriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnemi yaptım ve şöyle hemen alta battım, ilmeğimi çektirdim ve şimdi yine önümdeki trabzan tepesine batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldim ve son alttan ipimi çektirdim ve bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım ve buradan başladığım sık iğne tepesine kaydırarak ekledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincir çektim. Buradan e, şu yaprağımın tam orta noktasına bir trabzanla battım. bir, iki zincir çektim. Aynı battığım noktaya ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı battığım yere tekrar battım.
bir iki zincir çektim. Yine aynı yere tekrar batarak bir ikili trabzan daha yaptım. Böyle bir köşe köşe yaptık. bir iki üç dört beş altı yedi zincir çektim ve diğer yaprağımın tam orta noktasına sık iğne ile bağladım. bir iki üç dört beş altı yedi zincir ve diğer yaprağımın tam ortaya tam ortasına gelecek sık iğnenin tepesine ikili bir trabzan, iki zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Yine köşe oluşturuyoruz buraya. bir iki üç dört beş zincir. Tığıma bir defa doladım. İkili trabzan, iki zincir. Yine aynı noktaya bir ikili trabzan yaparak buraya da bir köşe oluşturdum. bir iki üç dört beş altı yedi zincir. Diğer yaprağımın tam ortasına batıyorum sık iğne ile. bir iki üç dört beş altı yedi zincir. Diğer yaprağımın tam ortaya denk gelecek sık iğnenin tepesine ikili bir trabzan, iki zincir. Yine aynı noktaya bir ikili trabzan, bir iki üç dört beş zincir. Aynı yere ikili bir trabzan, iki zincir, aynı noktaya bir ikili trabzan daha köşemizi yaptık. bir iki üç dört beş altı yedi zincir. Diğer yaprağımızın tam ortasına battık. Bir sık iğne ile bağladık. bir iki üç dört beş altı yedi zincir. Tığımı doladım. Tam ortaya sık iğne ile yaprağımın tam ortasına battım ve ikili trabzan, iki zincir. Aynı yere bir ikili trabzan daha. bir iki üç dört beş zincir. Tekrar aynı yere bir ikili trabzan, iki zincir. Yine buraya köşemizi oluşturduk. bir iki üç dört beş altı yedi zincir ve başladığımız noktaya geldik. Aynı sık iğnenin dibine kaydırarak ekledim ve burada ipimi kopartıyorum. Bu şekilde ipimizi arkadan şöyle biraz bunları arkadan yürütelim. Fazlalıklarını buradan kopartalım. Şurada da ipimiz kalmıştı. Onu da şöyle arkaya alalım.
Bu şekilde motifimiz bu şekilde oluştu arkadaşlar. Bunun eklemesi de e, şu şöyle e, köşelerden şöyle köşelerden ekliyoruz. Bu köşeden ve şu zincirlerden ekleyerek şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Motifimiz böyle bu şekilde oluyor. Çok harika, çok şık, çok güzel bir yelek motifi, harika oluyor. Batik iplerle de çok güzel oluyor. Ee, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.